Ve işte o an geldi çattı arkadaşlar. <laughs> Artık bence de geçti bile hatta zamanı.
Evet, artık zamanı gelmişti.
Artık şu bahçeyi temizliyoruz. Çimleri biçilecek.
Bize bir de tırpan lazım ya.
O ne? He şey, tırmık.
Tırpan.
Tırpan mı deniyor? Ben de tırmık diye biliyordum. Aynı anlam gibi.
Tırpan acaba bizim Bulgaristan'da mı söyleniyor?
Bilmiyorum aşkım. Şimdi Bulgaristan'da her şeye farklı bir şey söylüyorlar. <laughs> Evet.
Bunlar var ya.
Yo yo, ben şimdi poşetle geleceğim. Onları direkt poşetin içine dolduracağım. Hiç çekiştirme öyle bence. Baksana o tarafta da var.
Şimdi girişeceğim mesela.
Aşkım şey yazar mısın?
Ne o?
Sevimim. Çimlere sevimim yazar mısın makinayla?
Yazarım.
Yazar mıydın?
Yazar.
<laughs> Of, şimdi her yer çok güzel çimen kokacak. En sevdiğim. Neyse biz yapıyoruz. Size de ara ara çekeceğim arkadaşlar. Çek diyenler olmuştu. Bence de bu terapi gibi bir görüntü olacak. Kaçırmamanız iyi oldu. Evet, şu an komşularımızdan biri de çim biçiyor. Biz de şurada bir denedik ve olacak. Bunu da öğreniyoruz. Gurbet hayatı insana her şeyi öğretiyor arkadaşlar. <laughs> Böyle bunu da biz yapacağız. Gerçekten evin her şeyine böyle dokunmak, yapmak bizi çok mutlu ediyor ya. Şu an bir işimiz yok mesela. Bu çok güzel bir aktivite. Çim kokulu, mis gibi. Başladık arkadaşlar. Şuralar biraz ıslak olduğu için sanırım ve çok uzun olduğu için biraz zorladı ama şu güneş olan yerleri şimdi Emre bir yapacak. Oradaki çimler şu an kuru çünkü. Bir de makineyi falan anca çözdük. Ay çok güzel dümdüz oluyor. Hemen bir kahveyle güne başlıyorum arkadaşlar. Sesim soluğum çıkmıyor şu anda. Kahvemi içeyim, bir güneşim doğsun. Ondan sonra yeni güne başlıyoruz. Ve sonunda çimleri biçilmiş bir bahçeye karşı kahve bardağımı uzatıyorum arkadaşlar. Şöyle üstü sarardı. Çünkü üstünde kesilen parçalar falan var. Ama şu yan taraftaki bahçenin de aynı böyle olmuştu. Buranın çimi mi böyle bilmiyorum. Sonra tekrar bir yağmurda yeşerdi. İnşallah bizimki de yeşerir. Evi bozmamışızdır inşallah. <laughs> Güzelim evi bozduk sanırım, bahçeyi. Ama neyse, denemiş olduk. Güzel bir deneyimdi. Güzel oldu. Bir de şu yeşil kısım var ya, şu sarmaşıkları keseceğiz. Orada böyle bir toprak alan bırakıp oraya hani bir şeyler ekmek istiyoruz kendimiz. Fide falan. Öyle.
Şimdi ben dediğim gibi kahvemi içiyorum. Bugünü bakım günü ilan ettim arkadaşlar. Göz altlarıma bir C vitamini maskesi ve yüzüme de The Body Shop'un Himalayan maskesini yapacağım. Şöyle maskenin dışında kalan yerlere biraz üstüme de dökmeseydim iyiydi. Bugün çok güzel haberler aldım. Sizinle paylaşamadığım şeyler var. Ama böyle tekrardan bir güzel haber alınca yakın zamanda <sighs> böyle bir huzur geldi bana, bilmiyorum. Size de şey yapayım, böyle biraz iyi dileklerde bulunayım istedim. Umarım sizin de böyle beklediğiniz bir güzel haber, bir şeyler varsa hemen en yakın zamanda alırsınız. O haber hemen gelsin size. Çok iyi gözenek temizleyen bir maske. Bir de şöyle T bölgeme yapacağım. Maske bu arada alanlar olmuş arkadaşlar. Bu Himalayan maskesini ben paylaştıktan sonra çok memnun kaldı herkes. Çünkü gerçekten cildi böyle yumuşacık yapıyor, bebek gibi yapıyor. Ve şeyi söyleyeyim, almayanlar veya almışsa veya denemeyenler varsa maske ilk etapta bir cildinizi yakıyor. Böyle bir hafif yakıyor, mentollü gibi. Ama gerçekten sonra yıkıyorsunuz, pamuk gibi böyle yumuşacık oluyor. Çok güzel oluyor. Kuruyana kadar bekleyeceğim. Zaten hızlı kuruyan bir maske bu arada. Diğer kil maskeleri gibi 15-20 dakika beklemenize gerek yok. Bakın biraz önce sürdüm, kurumaya başladı bile. Bir de zaten çok incecik sürmeniz yetiyor. O yüzden benim aldığım gibi şöyle küçük boyunu alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir saçlarımı da tarayayım. Saçlarıma da bir amla yağı sürelim. Bayağıdır böyle bakım yaparken size video çekmiyorum. Yani gece rutinimi falan çekiyorum. Hani yatmadan önce serumlarımı falan sürüyorum ama böyle bayağıdır saçlarımızı yağlamıyordum. Bir Reels videosu çekmeyi düşünüyorum ya da TikTok'a, bilmiyorum. TikTok hesabımı da benim takip etmeyi unutmayın. Orada da aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Daha çok şeyler paylaşmak istiyorum hatta. İstediğim şey o ama böyle hepsine yetişemiyorum. O yüzden TikTok'a böyle yine ara sıra da olsa içerik üretmeye başladım. Bayağı oldu zaten başlayalı. Çok önceden başladım da. Şimdi tekrardan ses duyurayım dedim. Amla yağı bu. Bilmeyenler varsa. Bu benim aslında bir sprey şişesindeydi. Neye koyabilirim? Ha, Primark'tan aldığım şeyler vardı böyle seyahat boy. Şöyle. Ben bundan bir set daha alacağım sanırım. Primark'tan. Çünkü çok kullanışlı. Şimdi şu spreyli olana amla yağını boşaltayım. Çünkü bunun böyle yapmışlar kapağını. Ama mucize bir yağ. Ay inanmıyorum, tam yetti.
Böyle bir şey olabilir mi? Bunu da ben kapağını kapatıp ters çevireyim. Bir damlasını bile zebil etmek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir yağ. Ters çevirip koydum. Ama böyle sprey şeklinde uygulaması daha kolay oluyor. O yüzden bunun içerisine koydum. Reels'a direkt saç bakım videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü YouTube'a çekiyorum böyle video aralarında falan. Tamam, sizin için de eklemiş oluyorum, iyi oluyor ama YouTube'da değil de hemen böyle kısa bir şekilde sadece saçlarıma yaptığım bakımı izlemek isteyenler var. O yüzden tek YouTuber değil Instagram'er da olduğum için oraya da böyle çekeyim diyorum. Ya da dediğim gibi TikTok'a da olabilir uzun sürerse. Çünkü TikTok'ta dakika sınırı çok daha fazla. Ama Instagram'da 90 saniyeydi sanırım en fazla. Ya bu gerçekten benim en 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 faydasını gördüğüm yağlardan. Ama şey zannetmeyin mesela bir tek bu işime yaradı. Hayır, öyle bir şey de yok. Evet, bu belki %60'ını bu karşıladı. Saçlarımı uzatmamda, böyle parlak, bakımlı durmasında. Benim saçlarım bu arada zaten parlak ve böyle ince telli olduğu için dümdüz. Hani hep böyleydi. Lisede falan da, yani bakım adına hiçbir şey bilmediğim zamanlarda da öyleydi. Lise zamanlarımda bildiğim tek şey Garnier'in BB kremiydi. <laughs> Ve Nivea'nın lip balmı. Başka hiçbir şey kullanmıyordum. Neyse, o zaman bile hani benim saçlarım böyle parlaktı. Böyle lisede kızlar falan, üst sınıflar falan bana sorardı hep işte. Saçlarını ne yapıyorsun? Hani bir şey kullanıyor musun? Şampuan ne kullanıyorsun? O zaman şampuan soruluyordu. İşte ama tabii ki de boya çok yıprattı benim saçımı. Ve boyadan sonra <laughs> saçımın yapısı değişti. Yani bunu benim tekrar eski haline getirmem benim elimdeydi yani. Yoksa hani böyle bazı insanlar saçları kıvırcıktır ama işte düzleştire düzleştire yapısı bozulur ve bir daha asla eski kıvırcıklığına dönemez, dönmek için bir şeyler yapması gerekir falan ya. Öyle düşünün. Benim de öyle oldu yani. Boyadan sonra kendim toparladım yani. Bu saçı tekrar eski haline getirdim. Hatta eski halinden bile daha iyi durumda diyebilirim yani. Çünkü o zaman dediğim gibi hiç bakım yapmıyordum. Kendi haliydi tamamen. Şimdi bir de bakımla desteklediğim için ekstra ekstra böyle gürleşiyor. Efendime söyleyeyim uzuyor. Yani bayağı uzadı. Bir de kestim arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Daha yeni kestim. Bir ay olmadı. Bu yağ yine en iyilerinden birisi dediğim gibi. Ama bunların dışında da dediğim gibi kullandığım şeyler vardı. Onları da Reels'a çekeceğim. Bugün başka bir işim gücüm yok. İnanır mısınız? Evde böyle şeyim yani. <laughs> İşsiz güçsüz takılıyorum. Annemlerle ablamlarla işte biraz sohbet ettik, konuştuk. Biraz demeyeyim, hatta bayağı konuştuk. Onlarla biz her gün konuşuyoruz zaten. Ablamlarla özellikle Alya'yla.
Neyse, çok uzattım bile. Ben şimdi dediğim gibi Reels'ımı çekeyim. Saçım da zaten akşama kadar beklese bile olur. Canım ya. Öpüyorum seni. Seni şöyle alalım. Diğerini de diktim zaten dediğim gibi. Öyle. Bir şey olduğunda görüşeceğiz. Yemek yaparız birlikte bugün. Bilal geldi bu arada, onu söyleyeyim. Bizim Almanya videolarından hatırlıyorsunuzdur veya nişan düğün videolarından. Emre'nin çocukluk arkadaşı ama biz kardeş olarak görüyoruz. Yani Emre'nin kardeşi olarak görüyorum ben şahsen onu. O da artık Belçika'ya yerleşiyor. O da düğün yapacak önümüzdeki yaz büyük ihtimal ama nişandır vesairedir o tarz şeyleri atlattılar yani Serap'la birlikte. Şimdi artık onları da Belçika'ya yerleştireceğiz. Biz geldik, biz şeyiz böyle, Bilal diyor ki biz balık gibiyiz, hani denize giriyoruz, buranın suyu daha güzel diyoruz, diğer balıkları çağırıyoruz. Aynen öyle oldu. Biz Bilal'lerle öyleyiz. Almanya denedik işte, Emre ile ikisi bayağı bir takıldılar yani ben yokken de. Bilal en son İtalya'daydı. İtalya'da yaşadı. Artık toplanıyoruz kısacası. Bilal de dün akşam geldi. Emre onu aldı havalimanından. Artık bir süre bizimle kalacak. Videolarımda görürsünüz zaten. Benim kumam geldi arkadaşlar. <laughs> Neyse ki seviyorum. Yoksa cehennem. Çok ani bir kararla duştan çıkıp Zeeman'a gitmeye karar verdim. Şöyle göz altlarımı hafif kapattım ve sadece şu kısımlara BB kremi uygulayacağım. Çünkü egzamalardan dolayı kızarıklıklar var. Bu Kiko'nun BB kremi gerçekten çok güzel. Bu arada saçım için kullandığım ürünleri ve böyle makyajımda kullandığım ürünleri her videonun altında zaten açıklamada linkte var. Ama yine bu videonun altına bir güncelleyip tekrardan ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Amla yağı için aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Sarı saçlılar için şey diyorlar, hani koyulaştırıyor falan diyorlar. Ben sarışınken denedim arkadaşlar ama bende öyle bir şey olmadı. Ama siz tabii ki Sevim'de olmamış bende de olmaz deyip düşünerek yapmayın. Bir de yani olur, bilemem. O yüzden sarışınlar için, yani saçları açık sarı olanlar için ayrı bir şey var. Amla yağı var. Daha açık renklerde. Size direkt onun linkini de ekleyeceğim. Zeeman'a gittiğimde de telefondan size çekeceğim arkadaşlar. Çünkü içerisi küçük. Direkt dikkat çekiyorum. Utandığımdan falan değil ama sonra gelip yasak falan diyorlar. Sonra sıkıntı yani. Şimdi böyle bakımlarımı yapmışım. Böyle iki kapatıcı bir şey sürdüm ya. Kimseyle karşılaşmayız. Ama ne zaman ki böyle bakımsız, makyajsız bir şey almak için çıksam, acil çıksam mutlaka bir takipçimle <laughs> karşılaşıyorum arkadaşlar. Zele'de bile bu arada, hani burası küçük bir yer olmasına rağmen. Geçen işte yine böyle çıktım gittim. Kruidvat'ta bakınıyorum, böyle eğildim böyle makyaj bölümünde yerde hani çömelerek oradaki ürünleri inceliyorum. O sıra arkamdan bir ses, Sevim merhaba. <laughs> Böyleyim ben. Hayır, bu halimle mi? Bu mesela her yerde geçerli bu arada. Bazen Emre şey yapıyor. Aşkım hadi ya boş ver, makyaj falan yapma, uğraşma. Hemen çıkalım şurada hemen bir işte pide yiyelim gelelim. Pizza yiyelim gelelim. Çıkıyoruz ve pidecide otururken yan masamıza takipçim geliyor. Bunu da yaşadık bu arada. Lokeren'de. Beni izliyorsa da buradan selam olsun. Size bayağıdır böyle anlatmıyorum. Bu da ilginç bir olay yani. Size de anlatayım. Ezo, ben, Emre. Üçümüz Lokeren'de bir işimiz vardı. Onu hallettik. Dedik ki şurada bir yemek yiyelim. Bir tane Türk restorantı var. Orada oturduk. Yemek yiyeceğiz. Siparişlerimizi verdik. Öyle bakınıyoruz, bekliyoruz falan. Telefonlardayız hepimiz. Yan masamıza, direkt yan masamıza ama aramızda da biraz mesafe var yani. Dip dibe değil. Yan masamıza iki tane kadın geldi. Genç, öyle söyleyeyim. Bir tanesinin çocuğu vardı. Diğeri otururken bilmiyorum <laughs> yani beni gördü mü görmedi mi anlamadım. Gerçekten tesadüfse de çok hani güzel bir tesadüf oldu. Ama görmediğini düşünüyorum. Görmedim dedi çünkü. Otururken arkadaşına şey dedi. YouTuber dedi Sevim var biliyor musun falan dedi. Zele'ye taşınmış <laughs> falan dedi. Biz o sırada üçümüz aynı anda Emre, Ezo, ben kafamızı kaldırdık, bir anda onlara baktık. Kız da bize baktı falan. Tabii bir anda düşünsenize yan masadan üç kişi kafasını kaldırıp size bakıyor falan. Onlar da tam oturuyorlar böyle. Sandalyeleri çektiler, oturuyorlar. Sonra biz dönüp bakınca kız tabii şok oldu beni görünce. Tam çünkü arkadaşına onu anlatıyordu. Onun annesi beni takip ediyormuş hatta Almanya'dan. İşte o söylemiş, bak demiş böyle böyle senin yaşadığın yere benim takip ettiğim bir YouTuber taşındı. İsmi Sevim falan diye. Kızı da sonrasında hani bana bakmış hani kim taşındı gibisinden. Arkadaşını anlatıyor. <laughs> Bak olaya bakın mesela. Rastgele yaşadığım olaya bakın. Bunun gibi size anlatmadığım, videoda olmadığım günler, yaşadığım o kadar çok şey var ki. Amsterdam'a gittiğimizde olsun, çevre yerlerde, Anvers'te vesaire. Ayakkabı dükkanına giriyoruz mesela. Mesela orada gezerken satış danışmanı yanımıza geliyor ve Türkçe bir şekilde "Aa Sevim diyor, ayakkabımı alacaksın falan. Sana diyor indirim yapmak için diyor bir şeyler yapabilirim diyor. Yani çalışan indirimim var falan diyor. Biz Emre'yle şok yani her seferinde. Hani ufacık bir kitlem varmış gibi gözükse de gerçekten çok büyük bir kitlem var. Belçika'da özellikle. Yani ben Belçika'da bu kadar çok takipçimle karşılaşacağımı düşünmüyordum. Belçika'da ve Bulgaristan'da çok karşılaştık. Türkiye'de de ben karşılaştığımızı düşünüyorum. İzmir'de, Manisa'da falan. Bazı kafelerde. Eminim yani beni tanıdığına. Anlıyorsunuz çünkü siz olsanız siz de anlarsınız sizinle ilgili konuşulduğunu. Ama Türkiye'de mesela gelip çok fazla selam vereyim, tanışayım. Çok böyle şeyler yaşanmıyor açıkçası. Neden bilmiyorum, biraz farklı mı düşünülüyor hani. Halbuki ben gayet sıcağım arkadaşlar. Görürseniz gelin yani, tanışalım. O an kafede kahve içiyorsak gelin birlikte oturalım, içelim, sohbet edelim. Özel bir görüşmede değilsek. Bunu söylemek <laughs> istedim. Şimdi o yüzden diyeceksiniz hani evinin yakınında Zeeman'a gidiyorsun, niye bu kadar hazırlık? İşte bu yüzden. O gün yemek yediğimiz yerde de Makyajsız, bakımsız bir şekilde acil çıkmamız gerekiyordu. Bir görüşmemiz, randevumuz vardı. O yüzden böyle çok makyaj falan yapamamıştım. Ama şimdi kesin karşılaşmayacağız kimseyle, eminim. Bir de şey var, o da sıkıntı mesela. Karşılaşıyoruz aslında. Hiç ben de anlamıyorum mesela beni tanıdığını falan. İşte mesaj geliyor bana. İşte hafta sonu diyor Maastricht'te geziyordunuz Sevim diyor, yanımdan geçtiniz diyor. İşte birisi diyor ki kafede diyor ben sizin çaprazınızda oturuyordum diyor. Sizi izledim diyor. <laughs> Diyorum ki ay acaba ne yaptım o an? Şakasını yapıyorum tabii ki. Zaten genelde tanıştığım kişiler de şey diyor. Videolarda göründüğünden bile samimisin. Videolarda da samimisin de normalde daha da samimisin diyorlar. O yüzden gelin tanışalım. Çok uzattım yine. Neyse şu saçımı kurutayım. Çıkayım arkadaşlar. <laughs> Bu benim bir içimde kalmış, size bir anlatasım gelmiş benim bunu. Bizim panayır bu sefer de Zele'ye gelmiş arkadaşlar. Şimdi çıkmasam görmeyecektim. Şimdi ilk defa gördüm. Bu iç kısmına da bakacağım dönüşte. Bakalım ne var. Bakın bunlar mesela çok kullanışlı. Ben açtığım paketleri bunlarla kilitlemek için kullanıyorum. Bayağı iyi. Aa, bu ne? Bundan alayım ben. Arkadaşlar aldım çünkü ben normalde bunu peçeteyle yapıyorum. Başka yabancı yerlerde. Bunu çantama atacağım. Çantaya artık. Of, çantamda ne var videosu. <laughs> Bir tane de nevresim ekledim arkadaşlar. Şu an acil almam gerektiği için. Şöyle bir tane desenini beğendim. Bunu ekledim. Şimdi de Kruidvat'a girdim arkadaşlar. Bakıyorum. Şunlar falan indirime girmiş 2 artı. Yani 2 tane alırsanız 15 euro. Böyle normal bakınmaya girdim ama bir şey bulursam belki alırım. Zeeman'dan alışverişimi yaptım, çıktım. Sanıyorum ki yoktu. Yeni gelmiş. Böyle serumları falan var. Ama denemedim, bilmiyorum. Bioven markası, Barcelona markası. Bilmiyorum nasıl. Deneyen var mı aranızda? Kruidvat'tan şöyle 3 tane ürünle devam ediyorum arkadaşlar. Öyle baktım. Bayağı ilerledim. Şu an kasaya yaklaştım. Burada böyle Tupper'ın ürünleri falan gelmiş mesela. 6 euro. Hiçbir şey değil. Bilmiyorum. Bir sürü şey var ama ihtiyacım yok. Aslında çok alışveriş yapasım var. Ama daha çok böyle giyim, aksesuar alışveriş yapasım var açıkçası. Sadece bakıyorum böyle hani güzel bir şeyler, aklıma takılan bir şeyler olursa almak için. Böyle yerlerde çok değişik şeyler oluyor. Çok işinizi kolaylaştıracak pratik şeyler oluyor. Ben böyle yerlerden de bir şeyler alıyorum, şöyle ufaklardan, şu aşağıdakilerden falan. Ya bizim makinenin kahveleri var bakın burada indirimde. Direkt kahve makinesi satılıyor. Biz de böyle almıştık Kruidvat'tan. Böyle elektronik de var yani, kettle var, ocak var, her şey var burada. Ve geldim. Kamerama geçiş yaptım. Şimdi neler aldım hemen göstereyim. Telefon aldım.
Bu nevresim takımını aldım. Şöyle duruyor. Bir açalım bakalım. Yastık kılıfı ne kadar farklı. Burada yastık kılıfları çok farklı. Almanya'da falan da çok farklıydı. Büyük böyle kare. 70-60 diyor ya. Bu da farklı. Yapacak bir şey yok. Seçenek bu. Çok kötü kokuyor bunlar ya. Niye? Bak bak yastık kılıfına bak bak. Kafamdan hayal edin arkadaşlar. Yani yastığa kafanızı koydunuz. Bu ne? Bak. Neydi o bir tane şey vardı ya. Hani gelinin arkadaşına şal götürüyordu. <laughs> Neyse bunlar yıkanacak zaten, çok kötü kokuyor niyeyse. Bir de pamuklu hem. Pamuklu şöyle. Evet, devam. Sonra yine Zeeman'dan bunu aldım. 1.20 lif. Şunu zaten göstermiştim. Kruidvat'ta şunu aldım. Essence'den şu mumu aldım büyük. Göstereceğim şimdi ne yapacağımı. Sonra yine şöyle çantaya atmalık, hani elimizi falan silmek için bir ıslak mendil. Ve şu renk değiştiren lipo ile aldım. Çünkü bende bundan vardı biliyorsunuz. Biolis'ten mi ne almıştım. Bir daha zaten gelmedi. Bir. İkincisi o benim Türkiye'de kaldı. Şu an kim bilir ne halde. O yüzden bunu aldım. Hem lip hem yanaklar için allık da olarak kullanılabiliyormuş. Bunu Reels'a çekeceğim arkadaşlar. Hatta birazdan hemen çekeceğim. Bakalım nasıl bir şey. Çok merak ettim. Sizinle denemem lazım. Bu kadar. Yani başka bir şey almam. Aslında benim almak istediğim şey böyle bir tırmık. Bahçeyle alakalı bir şeydi. Zeeman'da bulurum dedim ama bulamadım. Onun dışında başka bir yere de gitmedim açıkçası. Çevrede ne var bilmiyorum. Öyle. Bunları aldım ama bunlar da ihtiyaçtı. Bunu da tam olarak şunun için aldım. Ay çok büyük geldi bu ya. Olmadı. Neyse. Mum mumdur. Bunun içine daha kısa bir şey lazım. Onu da alabilirsek. Aa, alamıyorum. Neyse ters çevirip alacağım. Böyle normal bunların yanında bile koyabilirim diye düşünüyorum. Şimdilik buraya koydum ama şimdilik yani. Evet, menümüzde kavurma var. Bunu Bilal getirmiş arkadaşlar. Sonra böyle pilav yaptım. Arpacık pilavı, bunu çok seviyoruz biliyorsunuz. Bir de böyle avokado sos yaptım. Labne, avokado, ikisini güzelce eziyorsunuz. Biraz tuz ve biraz nane. Aşırı güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Böyle menümüz bu. Bir de işte böyle biber falan çıkarttım. Acı yemek isteyenler için. Evet, biz yemeğimizi yedik ve <clears throat> kahve faslına geçtik. Benim bu fincanlardan sıkıldınız mı? Ben sıkılmadım. Çok güzel çünkü. Ve içinde kahveyi hani böyle sıcak tutuyor. Bunlar önemli detaylar. Değil mi?
Bana mı diyorsunuz acaba sen?
Evet, Emre uykulu mod.
Uykulu gözlerle döndüm rüyamda.
Döndüm rüyanda. Kimin kocası bu?
Çok yakında tüm dijital platformlarda.
<laughs> Bir de dilin dönsün. Platform nerede? Sen bir uyu. Sen bir saat uyu.
Beni bozdunuz. Bozuldum işte. Artık enerjim yok, hiçbir şeyim yok.
<laughs> Biz ne yaptık?
Kış uykusuna yatasım geliyor böyle bir ayı gibi.
Ama bir şey söyleyeceğim aşkım.
Evet.
Haklısın ya. Sen uyumuyorsun ki. Gece 2'de yatıyor, sabah 5'te kalkıyor arkadaşlar. Full bir hafta için böyle. Sadece cumartesi günleri böyle işte 8'de 9'da falan kalkıyor. O da gene erken yani. Bir yat 11-12'ye kadar ya. Bir dinlen, bir sal kendini. Ne yapacağım bu kadar parayı? <laughs> Niye bu kadar çalışıyorsun?
Lazım.
Rahatla bir yat, uyu.
Tatil ya bu.
Haksız mıyım arkadaşlar?
Tatil yani. Tatilde de böyle yatarak geçsin istemiyorum yani.
Erkenden de kalkıyorsun aşkım.
Sonra pişman oluyorum. Evet, keşke uyuyabilsem diyorum ama uyuyamıyorum. Böyle çok değişik ikilemin arasındayım yani. Bir döngü böyle.
Şey diyorsun ya, işten gelirken yolda arabadayken şey diyorum, eve gidince 2 saat uyuyacağım. Ama gelince asla uyumuyorsun.
Evet. <clears throat>
Onun gibi. Her gün diyor sabah evden çıkarken diyor, bugün işten gelince 2 saat uyuyacağım diyorum diyor. <laughs>
Bu sefer erken yatacağım diyorum. Eve gittiğimde uyuyacağım direkt diyorum. Gece kalkacağım sonra bir daha uyuyacağım falan böyle.
Olmadı. Hayaller hayatlar. Şimdi kahve içtim, biraz iyi gelir. Sonra çıkalım biz ele içi yürüyüş yapalım. Bilal'e zelemizi gezdirelim. O kadar gücünüz yok mu?
Zaten yarın cuma. Bak cuma böyle olmuyor.
<laughs> Evet, psikolojik işte.
Evet. Cuma da sabah aynı şekilde kalkıyorum ama işten geldikten sonra uyumak bilmiyorum yani. Bu sefer bilinçaltım bana diyor ki Emre diyor zaten yarın cumartesi pazar yani ne yapacaksın ki yani.
Yarın tatil.
Böyle olduğu için de gece veya eve geldiğim anda falan hiç uykum gelmiyor.
Çok enerjik oluyorsun. Hatta. Gece 2-3 duruyorsun, oturuyorsun.
Evet.
Bir şeyler izliyorsun.
O yüzden yarın yaparız yani. Bugün biz yokuz. Ben yokum yani.
Okey. Evet arkadaşlar. Biz bugün de alışverişe gittik. Kamerayı yanıma almadım. Size şimdi böyle bir ufak göstereyim diyorum. Öncelikle. Neredesin sen ya?
Telefon görüşmesi yaptım da size selamlar getirdim.
Aleykümselam.
Sen ne yaptın?
Bugün Action'a gittik arkadaşlar. Şu kokulardan aldık. Sonra şu ıslanınca böyle büyüyen süngerlerden aldım. Sonra şu bambu sabunluğun bir de katı sabun için olanını aldım. Katı sabun almıştım aşkım, o nerede?
Ha şunu benim çantamda.
Bir de şöyle vegan bir sabun aldım. Şöyle göstereyim.
Ben ellerimi bu katı sabunla yıkamaya başlayacağım bir süre. Çünkü ellerimde böyle bir kaşıntı var. Sonra kilot çorap aldım bir tane. <laughs> Artık bitirmeyi umduğumuz banyomuzun folyosu. Şöyle vanilyalı kokulu mumlar. Bunu şimdi sizinle birlikte açalım. Bıçak seti aldık. Ama saçım dağıldı. Havalar da serinledi. Arkadaşlar kış geldi. Nasıl bilmiyoruz artık, aldık ama İnşallah güzeldir. Şöyle bir set. İçinde 4 tane bıçak, bir tane de soyacak var. Hafif duruyor böyle biraz. Yani benim soyacağım var zaten. Biz bıçak almak için aldık. İnşallah güzeldir. Görüntü olarak güzel. Ama işlevsel olarak da güzelse süper. Action'dan aldık. Bu set komple 6 euroydu sanırım. Değil mi?
6.95.
6.95'miş. Sonra şöyle dörtlü bir tabak. Çerez olabilir böyle hani kahve yaptığımızda falan ortaya sunumluk. Sonra şöyle bir dekor yine. Sevdiğim tonlarda, renklerde. Sonra şöyle de servis altlıkları. Bir de Primark'tan ben bir şeyler aldım. O günler tabii videoda değildim. Şimdi yukarı çıkıp size bir de onları göstereyim. Primark'tan arkadaşlar şöyle düz beyaz askılı bir body aldım. Böyle lastik askılı. Ben bunları çok kullanıyorum. O yüzden dolabımda sürekli olan bir parça. Sonra bunun gibi böyle tişörtlerde evde giymeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Bir de böyle bir düz beyaz, önünde böyle bir yazılı tişört aldım. Bunlar yıkamaya. Bir de şu siyah kabanı aldım arkadaşlar. Böyle düz, her kombinle olan biliyorsunuz zaten. Bu arada bu yatak odasındaki dolabın içerisine ceketlerimizi koydum. Şöyle göstereyim. Sadece böyle kalın ceketler, şeyler var. Bu tarz dış giyimleri koydum. Başka hiçbir şey yok. Üste sadece şöyle bir tane battaniye attım. Zaten evde depolama alanı olduğu için buralara falan koyacak bir şey yok açıkçası. Buraya da o yüzden sadece bunları koydum. Bir de alt kısmında böyle çantaları ve atkılar, eldivenlerin olduğu bir çanta, kutular var, organizerler var. Bu tarafta da yine Emre'nin aynı şekilde kabanları, montları duruyor. Tekrardan banyoya geldim. Bu sabunu açıp bunun üstüne koydum. Ortaya koydum bunu da. Şunları da açalım. Sonra ben bugün şu folyoyu yaparım diye düşünüyorum. Başka işim yok çünkü. Bir de edit yapacağım sadece. Bugün bütün gün dışarıdaydık. Bilal, Emre, ben. Şimdi Bilal'e biraz böyle Belçika'yı falan tanıtıyoruz, gezdiriyoruz bildiğimiz kadarıyla. Şöyle iki tane var. Bir tanesini kutusuna geri koyacağım. Şu an için Bu yeterli. Kalorifer peteğinin altı kalmıştı biliyorsunuz. Orayı yaparım. Ondan sonra da bakarım, bilmiyorum. Mutfakta biraz toplanması gereken yerler var. Böyle bugün çok şeyim ya, yağmurlu bir gündü böyle. Bilmiyorum. Enerjim yok gibi ama var gibi de. Bir de çok gezince dışarıda, bir de havalar serinledi. Bir de geçen temizlikte bir yanlış bir hareket mi yaptım bilmiyorum. Şu koluma aşı atılmış gibi bir ağrı var arkadaşlar. Yani böyle bir üst üste geldi hepsi nedense. Videomuz da bu kadar olsun. Böyle biraz bitkin bir halde vedalaşıyoruz ama bir sonraki videoda görüşürüz yine. Birlikteyiz zaten, hiçbir yere ayrılığımız yok. Bir sonraki videoda yine birlikte bakalım neler yapıyor olacağız. Artık böyle ben de gerçekten devamını merak etmeye başladım. Çünkü bir noktada uzun zaman bu işi yapınca içerik olarak ne çekeceğinizi şaşırıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben de merak ediyorum mesela, hani editledikten sonra ben de izliyorum videolarımı ve diyorum ki her video bir şey çıkıyor yani illaki. Hayatımda sürekli bir hareket var ve bu durumdan çok mutluyum, şükürler olsun. Monotonluğu hiç istemem, sevmiyorum zaten. Böyle şimdi hafta sonu gezeceğiz mesela. Bilal'i Anvers'e, Gent'e falan götürmeyi düşünüyoruz. Orada belki çekerim size yine aynı şekilde. Ha bu arada çekerken şimdi videoda kamerada kendimi görünce fark ettim. Tırnak yaptım ben. Şöyle göstereyim. Böyle ayna efekti almıştım AliExpress'ten. Onlarla böyle güzel protezler yaptım. Yarım tips uygulaması ile yaptım. Bu aldığım Mavala'nın tırnak sertleştirici keratini gerçekten aşırı derecede tırnaklarıma iyi geldi. Yani tırnaklarım çok sertleşti. Ve ben uzadı, tırnaklarım uzamıştı kendi tırnaklarım. Onları kısalttım birazcık ve üstüne tekrardan hemen hızlıca uzasın istediğim için protez yaptım. Çünkü bu bir bağımlılık arkadaşlar. Bırakamıyorsunuz. Ama şöyle bir şey, Mavala'dan çok memnun kaldığım için artık gönlüm rahat bir şekilde böyle protez yapıp sürekli yenileyebilirim. Çünkü ara verdiğim 1-2 hafta içerisinde o tırnaklar tekrardan sertleşecek yani, biliyorum. Artık kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öptüm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.